Hak'tan gelen şerbeti içtik elhamdülillah. Şol kudret denizini geçtik elhamdülillah. Şol karşıki dağları, meşeleri, bağları, sağlık, safalık ile aştık elhamdülillah. Kuru idik, yaş olduk. Kanatlandık, kuş olduk. Birbirimize eş olduk, uçtuk elhamdülillah. Vardığımız illere, şol safa gönüllere, baba tapduk manisin, saçtık elhamdülillah. Bacım sultan ilinden, şeker damlar dilinden, dost bağının yolundan geçtik elhamdülillah. Beri gel barışalım, ya disen bilişelim. Atımız eğerlendi, estik elhamdülillah. İndik Rum'u kışladık, çok hayır şer işledik. Üç bahar geldi geri, göçtük elhamdülillah. Dirildik, pınar olduk, İrkildik, ırmak olduk. Artık denize dolduk, taştık elhamdülillah.
Taptukun tapusunda, kul olduk kapısında. Yunus miskin çiğ idik, piştik elhamdülillah.